Selam arkadaşlar, ben Metehan. Sizlerle beraber restoran oyunu oynayacağız, başlayalım. Yani restoran nasıl bir restoran? Yemek restoranı gibi düşünelim. Burada böyle aşçılarımız var. Kaç tane vardı lan? Bob atları da var arkadaşlar. Ee, böyle sandalyeler falan koydum. Bunlar bayağı değişik sandalyeler falan koydum. Böyle şimdi ikinci kata geçelim biz. Üçüncü kata geçeceğiz arkadaşlar. Bunun serisi çok gelecek. Bak arkadaşlar, buradaki şeylere bak. Bak bu siyah, bu siyah, bu çok iyi pişiriyor. Bunlar çok iyi pişirmiyor ama yapacak bir şey yok. Ne yapacak bir şey yok. Onları sonra halledeceğiz. Şimdi altı yüz şeyimiz var. Şimdi arkadaşlar bulaşık makinesi alacağız. Bulaşık makinelerimiz çok yavaş çünkü. En yavaş hızla, en yavaş, en yavaş ve tabakları dolduramıyor çok. O yüzden yeni bir şey almamız lazım. Dükkana girelim. Ee, üç tane almamız lazım. dört tane galiba almamız lazım. Bir üç kata bir şey. Makinesi dokuz olması lazım. Bu para birikmesi lazım. Eşya satabiliyoruz. Buradan eşya satma şeyi var. Şöyle. Buradan satabiliyoruz. Şu anda bende bir şey yok. Evet. Dekorasyon şeyler bir şey almayacağım. Çok pahalı bunlar. Mesela bu benim gücüme yeter. Bu benim gücüme yeter tabii. Bunu al alabilirim de. Az önce doluydu, harcadım. Ne harcadım? Buradaki makinelere. Hızlı pişirsin diye. Aha bak, bu benim friend, yani arkadaşım. Dur ben buna bir... Niye olmuyor lan? Domates. İşte. Bak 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 kanka. Aga bakar mısın? Bu benim arkadaş Recep. Neyse aga ya. Boş ver. Bundan alabiliriz bu arada. Alsak mı? Normal derecede pişiriyor. Şu an lazım değil. İki tane almamız lazım bundan. doksan yani dokuz bin biriktirmem lazım. Şöyle şeylerde bakalım. Ben e, arkadaşlar bundan alıyorum ve bun, ve bundan alıyorum ve bundan. Klasik. Neymiş? Zın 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 İngilizce yazıyor. Bir de bundan alıyorum işte. Bundan alsak mı? Ben bundan alıyorum da.
Vallahi üç şey güzel vallahi. Güzel para. Güzel para, ben vallahi alayım üç tane dokuz tane. altı, dokuz. Tamam. Bir tane daha alayım. Kafi kafi. Vallahi şimdi dükkanım güzelleşti. Recep ne yapıyorsun lan? Bu benim değil. Çok yani. Şimdi ben sonra Yiğit Kralı çekecek de tabii. Benden çağıracak. Bunlar çok az pişiriyor bu arada. Çok az şey yapıyor. Işından. Mobilya. Evet. Buradan buradan şimdi geçiyoruz. Ben ne almıştım? Ondan almıştım. İkinci kata da lazım çünkü. Bu kadar yeter tezgah. Boşluk alan istiyorum. Bir tane. Bir tane boşluk alan, şunu silelim. Şunu silelim. Şunu silelim. Boşluk alan buralarda kalsın. Geçsin. Oradan. Şimdi buralara geldik. Şimdi zurnanın zurladığı yere. Of. Kardeşim kusura bakma. Kusura bakma. Kusura bakma da yapacak bir şey yok kardeş. Böyle yani. Bizim işler böyle. Değiştirmek zorundayım. Siyah yapacağım bunları. Yiğit Kral bu arada bu oyunda üçüncü sırada mı bilmiyorum. Üçüncü katta. Üçüncü katta. O. Bununla değiştireceğim zaten. Şey. Tamam. Şimdi ne güzel oldu. Bu kalmasını istemiyorum tabii ki. İki tane daha kaldı bu arada. Şunu da. Aslında daha çok şey yapabiliriz ya. Ne bileyim. Şimdi orası sıkışık falan. Daha çok mu şey yapsak acaba? Yapak mı? Ama bir tane kaldı zaten. Zaten bir tane kaldığı için. Neden alamıyorum. Bir tane şunu sileyim. Onu koyarım zaten. Onlar böyle geçemez zaten. Yüzde bir milyon. Ee, hmm. Nasıl yapsak şimdi anlamadım ben.
Yok. Silelim burayı. Tamam. Hmm. Bir tane var değil mi? Bir tane var. Onu da şey yapalım. Ama bilmiyorum ki nasıl yapayım. Şu anda kafam. Aa, altıncı level ne ara geleceğiz? Preston'u yeni aldık. Şu tohaması da yeni aldık. Aşçılar. Şu kapanmasını istiyorum. Ben de şey yapalım. Hmm. Bilmiyorum ne yapacağız. Şimdi koy bunu. Bunu da al. Şöyle. Mesela böyle iyi de nasıl geçecekler? Baksana böyle geçiyorlar. İşte orada sıkıntı. Orada sıkıntı var işte. Evet arkadaşlar, şu an devam <laughs> ediyoruz. Mesaj geldi. Ee, ne yapacağım ben de onu bilmiyorum. Şu anda çok kafa yoruyorum. Dur. Ee, ne yapsak? Hmm. Olmaz zaten. Uf. Hep bir dert, hep bir dert ya Allah'ım ya. Neyse ya, yapak işte. Hemen şeyimizi. Öyle mi koyalım? <clears throat> Neyse kalsın da ben. Şu kadar çıkalım. Zaten burada bir sürü israf. Burada çok iyi mesela bak arkadaşlar. Burada çok iyi de. Mesela bu, mesela bu çok iyi de. İşte orası sıkıntı. Neden? Çünkü ee, biraz şeyde olması lazım. Şuna yemeğini verin de. Bir kalksın. Ablacığım kusura bakma. Oğlum şununla yemeğini pişir. Dükkan bayağı bir gidiyor. Allah'ım ya.
Ablacığım ben seni bekleyemem burada. Ya Allah Allah. Ben seninle uğraşamam abla. Hakikaten ben seninle uğraşamam. Ben söyleyeyim. Şimdi. Burada bayağı bir şeylerimiz var. Ee, Neleri kaldırıyoruz? Tabii ki de bunları. Bunları bir kaldıralım. Ondan sonra hmm, bunları kaldıralım. Evet. Şimdi iyi oldu. Bir tık şey yapmamız lazım. Evet. Böyle olacak. Ama ablacığım ama siz de yani şey yapmayın. Allah. Neyse dur ben halledeceğim. Ablacığım. Şimdi biz onu buraya koymamız lazım. Sıkıntı orada işte. Burada olmalı. Evet öyle olmalı. Şimdi ben bunu kapatıyorum. Tamam mı ablacığım? Tamam. Yapmayın böyle şeyler. Benim dükkandan kazançlarım yani. Bizim de yani. Ya ben şey bir taşıyorum. Ben yapıyorum bütün işleri ya, Allah Allah. Biraz onlar yapsın Allah'ım ya Rabbim ya. Allah Allah. Başka şey de kalmadı ki. dokuz bin için şey yapıyoruz. Bulaşık makinesi de alacağız. Tamam bu kadar iyi. Bir tane daha lazım bize. Onun için elimizden geleni yapıyoruz. Şimdilik alayım ben bunu. Koyayım şuraya. Şimdilik böyle kalsın. Uuu ne güzel oldu lan. Ben be ben siyahı beğendim. Uf ne güzel ya. Şimdi biz ne almaya gidiyoruz? Bulaşık makinesi. Bulaşık makinesi almaya gidiyoruz arkadaşlar. Şöyle geç abim sen. Ben gidiyorum. Ha bizim arkadaşlar burada. Nerede lan bulaşık makinesi? Hı. Bu. sekiz beş. Ee, ee, ben bunu mu alsam bunu mu alsam? Şimdi.
Seviye atladım. Sağ ol. O bir garson da şey veriyor. İyi, sağ ol. Sağ olun. Aslında bunu da alabiliriz. Bakış açısından. Ne bileyim. Yoksa bundan mı alsak? Bilmiyorum. Bilmiyorum. Allah Allah. Ya dokuz bin yetiyor da bize çok. Hadi baya baya. Diyor on altı nereye biriktireceğiz abi biz? Of. Neyse neyse neyse. Eşya satsak mı? Ne bileyim. Tezgahlar da var burada. Bir sayaç. Bir lüks sayaç. Ben bundan beğendim. Bundan alıyorum abi. Sana ne? Bu bin, on altı bin. En iyisi galiba bu. Bu da iyiymiş. Tabii ben bunu beğendim tabii. Bunlar neler yazıyor ben anlamadım. Temiz ve modern. Temiz ve benzersiz bir şekilde süslü. Bir şey yok yani. Bunda süsleri falan var. Ya oyun donma. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. iki yüzün sandalye böyleymiş. Şimdi yorumları şunları yazın. Bunu bak arkadaşlar. Ee, hangisi? Bunu mu alayım? Bunu mu alayım? Yorumlara yazın. Yazın bu arada. Bunu tabi alamam. O kadar da param yok. Başka bir şeyle satılıyor galiba. Bunda eşya sat var. Satabilirim istersem. Tabi satmıyorum. Bulaşık makinesi almam lazım. Üç tane. Lazım çünkü bize. Bir tane de şeyden alırız. Hmm, şeyini temizler, almışsınız. Bir tane bence on altı bin lira zaten şey yapıyor. Tamam, tamam. Bunu alırız. Ama alamam üç tane. Çok pahalı. Çok pahalı. Neyse ben kendi restorantıma gideyim de. Oo, bunun katına bak, ben şu katına gideceğim. Kaç kat lan bu? bir, iki, üç, dört, beş, altı. Kaç katı var lan bunun? Oha. Bize dekor da yapmış ha. Siyah falan. Uf oha. Böyle şeyler mi olur oğlum? Bu ne lan?
La. La. Bunlar, ben bir şey söyleyeceğim. Bunlar nasıl geçecek buradan? Ben onu merak ediyorum. Nasıl geçecek? Oha, dekorlara bak. Ben ikinci katına da gideceğim. Abi ikinci katına da gideyim ya. Ben kendi katıma ışınlandım direkt. Neyse. on altı oldu mu? on üç oldu. on üç mü? Bayağı bu arada kazandık. Yani bayağı bir iyi. Şimdilik bu kalsın. Böyle geçiyorlar. Buradan da geçenler. Şimdilik e, bulaşık makineleri falan şey olsun. Şöyle hepsini koydum. Böyle iki, iki katlı şeyimiz var. O yanımızda da bu var. Ben şununla yarışacağım. Yok ki şu iki katlı var ya, onunla yarışacağım ben. Yarışacağım. Benim kendi restoranım bu. İçine dışına dış görünüş falan. Bu da bak, bu sinirli adam her gün geliyor bize. Ben bu oyunu her gün oynuyorum bu arada arkadaşlar. Çok seviyorum. Şunlar. Çok iyi bu arada, burada aletlerimiz var. Şunlar ikisi çok kötü aga ya. Onları değiştirmem lazım tabii ki. on dört oldu. on dört diye sayalım çünkü. Şimdi ben de biraz çalışalım. Çalışayım. Bu ne lan? Kruvasan mı yiyor oğlum bu? Kruvasan gibi bir şey yiyor. Bilmiyorum. Kruvasan gibi bir şey yiyor. Dost diyor bu. <clears throat> Ben niye buraya gidiyorum? Buradan böyle doyacakmışız. Oradan gidecekmişiz. Ha. Ama bulaşık makinesine doldur. Bunların ikisini kaldıracağız. Yine bulaşık makinesi alacağız. Bir saniye geliyorum. Ee, şey yapacağız. Biraz arkadaşlar siz beni bekleyin. Ben videoyu durdurayım. Bir on altı bin yapayım. Geleyim. Hadi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi on beş. Hani on beş bin yaptık.
Ve arkadaşlar <laughs> on altı bin yaptık sayılır. Hadi son. Hadi. Son para. Son para hadi. Ve bulaşık makinesi alıyoruz. Alıyoruz. <clears throat> Çok iyi pişiren. Yani çok iyi pişiren diyorum. Bundan da alabiliyoruz mu? Onun. Ay, şunu şey Ya oğlum ya yeter artık ya. Ya Allah'ım ya. Şükür. on altı bin elli. on altı bin beş yüz yani. on altı bin beş yüzmüş. Alıyorum, aldım. iki yüz dokuz tane param kaldı. Allah'ım. Hemen şunu alalım. Al, koyalım. Hemen. Dekor aletler. Bulaşık makinesi. Makinesi. Dur lan dur. İlk önce silelim mi? Yok kardeşim bulaşık makinesi falan. Bunu koyuyorsunuz. Bunu koyuyorsunuz. Daha iyisi var. Burada daha iyisi var. Hakikaten bu nasıl lan? Böyle herhalde. Ne bileyim. Bu şimdi alalım ikinci katı da. Kardeşler şuradan bir tane bulaşık makinesi var ya, bu artık en iyisi oldu. Gelin. Allah Allah. Ya bakın böyle. İşte. Bu bölüm bu kadar ga- galiba arkadaşlar. Bu bölüm bu kadar yeter. Sanırım. Şunu alalım. Ben şuraya bir dekor için şeyler alayım arkadaşlar. Ee, evet arkadaşlar bu bölüm bu kadar değil. Kendinize bakın. Ee, neleri alalım bu arada, dükkanda neler alırım yorumlara yazın. Arkadaşlar neler alalım söylemiştim, koltuklar falan vardı. Evet arkadaşlar kendinize bakın, görüşürüz. Bye. Bye.